Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle YouTube'da 3. videomu atmaya karar verdim. Aslında ilk benim mantıklı videom sayılabilir. Bugün sizlerle Car Parking'de al, yap, sat şeyi altında bir şey yapıyorum, video yapıyorum. İlk olarak bir arkadaşla anlaştım, bu arabayı alacağım. Gördüğünüz gibi arabamız temiz, sadece sol ön kapısında bir 3 tane kurşun izi var, artık ne yaşadıysa. 100.000 dedi, ben de tamam dedim. Şimdi ilk olarak bu arabamızı bir alalım. Daha sonrasından arabayı bir tamirciye götürmemiz lazım. Hemen geçelim. Evet, tamirciye geldik. Şimdi bakalım arabamız bir kaç güne tamir olacak. Usta, ne zaman alırım ben arabayı? Yarın arabanı alabilirsin. Tamamdır. O zaman biz arabayı ustaya bırakalım. Yarın arabamızı alırız. Ben artık gideyim eve artık. Yeni bir arabamız var ama hala da eve yürüyerek gidiyoruz. Yapacak bir şey yok. Evet. Tam aradan bir gün geçti. Bakalım ustamız ne yapmış. Usta, araba nerede ya? Nereye götürdün arabayı? Oo, yan tarafa bırakmış. Hazırmış arabamız arkadaşlar. Hemen bir gidip bakalım. Bir herhangi bir şekilde bir kusuru musuru var mı? Gördüğünüz gibi herhangi bir şeysi yok. Hadi binip gidelim o zaman.
I'm rich. I'm rich. Diamonds on my body rich. Smelling like Versace rich. Jay-Z and Beyonce rich. I'm rich, I'm rich, I'm rich. Diamonds on my body rich. Smelling like Versace rich. Jay-Z and Beyonce rich. I'm rich, I'm rich, I'm rich. I'm rich. I'm rich. Diamonds on my body rich. Smelling like Versace rich. Jay-Z and Beyonce rich. I'm rich, I'm rich, I'm rich. Say rich, I'm rich, I'm rich, I'm rich. I'm rich.
I'm rich. Diamonds on my body rich. Smelling like Versace rich. Jay-Z and Beyonce rich. I'm rich, I'm rich, I'm rich. Diamonds on my body rich. Smelling like Versace rich. Jay-Z and Beyonce rich. I'm rich, I'm rich, I'm rich. I'm rich. Diamonds on my body rich. Smelling like Versace rich. Jay-Z and Beyonce rich. I'm rich, I'm rich, I'm rich. Say rich, I'm rich, I'm rich, I'm rich. I'm rich, I'm rich, I'm rich, I'm rich. I'm rich. I'm rich. I'm rich. Diamonds on my body rich. Smelling like Versace rich. Jay-Z and Beyonce rich. I'm rich, I'm rich, I'm rich. Diamonds on my body rich. Smelling like Versace rich. Jay-Z and Beyonce rich. I'm rich, I'm rich, I'm rich. I'm rich. I'm rich. Diamonds on my body rich. Smelling like Versace rich. Jay-Z and Beyonce rich. I'm rich, I'm rich, I'm rich. Say rich, I'm rich, I'm rich, I'm rich. I'm rich. I'm rich. Diamonds on my body rich. Smelling like Versace rich. Jay-Z and Beyonce rich. I'm rich, I'm rich, I'm rich. Diamonds on my body rich. Smelling like Versace rich. Jay-Z and Beyonce.
Evet arkadaşlar, araba yapımı bitti. İsteyenler izleyebilir, isteyenler izlemeyebilir. Şimdi yine birisiyle anlaştım. Arabamızı satıyoruz. 100 bine almıştık. Şimdi ise 5 milyona satacağız. Bakalım tabi arkadaş alırsa. Fotoğraflardan baktı. Bir fiyat sundum, dedi tamam olur. 5 milyona koyalım, bakalım ne olacak.
Evet, o da geldi. Smart ile gelmiş. Kanka gel bak arabaya, ondan sonra bakalım ne diyorsan ona göre bir karar veririz. Evet arkadaşlar, alıyorum dedi. Hanemize 5 milyonumuz hayırlı uğurlu olsun. Daha fazla video için takip edip abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.